Fenerbahçe Eyüp deplasmanındaydı. Biliyorsun 3-1 yenmişti Başakşehir'i. Eyüpspor'da Samsunspor'u yendikten sonra kendi sahasında, Kasımpaşa'nın sahasında, bugün kendisinin de oynadığı sahada Recep Tayyip Erdoğan stadında 2-0 Kasımpaşa'ya yenilmişti. Ardından Etimesgut'ta oynadığı kupa maçını da farklı kazanmıştı. Bugün Fenerbahçe, Mourinho'lu Fenerbahçe maalesef bir puanla ayrılıyor. Evet, bununla ilgili ne diyeceksin? İlk önce kısa özetini alalım. Ardından ben analizlere geçeceğim, gollere geçeceğim. Hakem Emre Kargın'ı anlatacağız. Arda Turan'ın kırmızı kartı var, onu soracağız. Ve Mourinho mu Arda Turan mı şu aşamada diye böyle esprili de olsa ben Arda Turan'ı beğeniyorum. Onunla da ilgili soru soracağım sana. Evet kral, buyur, söz sende.
Yücel, Yücel bu akşam aslında Fenerbahçe için çok önemli, çok değerli bir maçtı. Biz böyle gördük ama futbolcular öyle görmemiş. Mourinho da öyle görmemiş. Şöyle ki şimdi Mourinho ne yapmak istiyor? Ben Mourinho'nun oynattığı oyuna bakıyorum. Yani kendi söyledikleriyle çok çelişiyor. Kazanmadan şampiyon olunmaz ki. Burası Türkiye. Tabii ki kolay maç yok. Bence Kanarya çok ağır yaralı bir şekilde duruyor. Eyüpspor'u kutlamak istiyorum. Yani güçleri bu kadar. Caner'i kutlamak istiyorum. Ahmet kutlamak istiyorum. İkisi de çok iyi, iyi oynadılar. Çok güzel işlere imzalar attı.
Thiam var, ön tarafta Thiam var kral. Thiam var, Thiam santraforları, o da çok iyi.
Evet. Evet. Yani evet, o da iyiydi. Yani netice olarak güzel bir müsabaka oldu. Keyifli bir müsabaka oldu. Ne yalan söyleyelim. Keyif aldık. Ama Fenerbahçe ikinci bölgeden üçüncü bölgeye topu taşıyamıyor. Taşıyamadığı için de pozisyon bulmakta çok güçlük çekiyor. Gol atamıyor. Şimdi Edin Dzeko gibi bir oyuncuyu 69. dakikada alıyorsun. Samuel'i, Szymański'yi oyunda tutuyorsun. Nasıl olacak bu? Ben bunları Mourinho'ya sormakta fayda var Yücel.
Evet kral. Şimdi kral, kadrolara baktığımızda her iki takım da kadroları geliyor. Bir taraftan Eyüpspor, evet Eyüpspor'la da ilgili kadro dizilişi geldi. Hemen ben de önümdeki ekranı açıyorum. Kalede Berke. Bugün yine Galatasaray maçındaki gibi iyi kurtarışlar yaptı. Bana göre Berke de bugün çok iyi oynadı kral. Sağda Robin, solda Caner. Caner yaşına rağmen hiçbir eksikliği yok. Çok daha iyi oynuyor. Ve çoğu oyuncudan çok daha iyi durumda ve inanılmaz hırslı. Merkez stoperler Claro, Vezo, önlerinde Melih, sağda Halil, solda Ahmet, merkezde Emre ve Dorukhan, önde Thiam vardı. 4-1-4-1, zaman zaman 4-2-3-1'e evrildiler.